Günlerden yufkaya sarılı meşhur tavuk banduma. Malzemeler: 2 adet tavuk göğüs, 1 adet taze soğan, 1 adet kuru soğan, 1 adet yufka, 7 adet mantar, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 3 dal taze kekik, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı ceviz, 5 dal maydanoz, 3 yemek kaşığı yoğurt. Öncelikle tavuk göğsümün bir tanesini tuzlu suda yaklaşık 25 dakika boyunca kaynatacağım. Tavuğum burada haşlanırken diğer bir tarafta ise kalan tavuk göğsünü kuşbaşı şekilde doğrayacağım. Bu arada hemen tavama zeytinyağı ve tereyağı ilave edeceğim. Tereyağım ve zeytinyağım eridikten sonra kuşbaşı şekilde doğramış olduğum tavuk göğüslerini güzelce sotelemeye bırakacağım. Soğanlarımı kuşbaşı şekilde doğradım. Aynı şekilde ve aynı oranda mantarlarımı da kuşbaşı şekilde doğrayacağım. Taze soğanları kuşbaşı doğrayacağım. Ardından kekikleri ince ince doğrayacağım. Ardından cevizlerimi de iyice küçülteceğim. Doğradıktan sonra yarısını iç harcına kullanacağım. Yarısını da servis aşamasında üstüne kullanacağım. Daha önceden doğramış olduğum soğanımı güzelce tavukla birlikte soteleyeceğim. Mantarlarımı ilave ettim. Yaklaşık 1-2 dakika mantarlarımı da tavukla birlikte soteledikten sonra taze soğan ve kekik ilavesi yapacağım. Cevizlerimi de ilave edeceğim. Baharatlarımı da ilave ettikten sonra yaklaşık 1,5-2 dakika güzelce bir sotelemeye başlayacağım. Diğer bir tarafta ise bir adet yufkamı güzelce açtım. Arasına birazcık zeytinyağı gezdirdim ve ikiye katladım. Sotelemiş olduğum tavukları güzelce eşit bir şekilde yufkanın orta kısmına dağıtacağım. Uç kısımlarını içe katlayarak rulo bir şekilde sarmaya devam edeceğim. Rulo olan bandumalarımı eşit bir şekilde keseceğim. İlk önce tepsiyi güzelce bir yağlayacağım. Eşit bir şekilde kesilmiş olan bandumalarımı tepsinin içerisine yerleştireceğim. Üzerine mutlaka 2 yemek kaşığı kadar bir zeytinyağı gezdireceğim ve 180 derecede yaklaşık 10 dakika nar gibi kızartacağım. Şimdi fırında bandumalarım pişerken ben de hemen üzerine gelecek sosu hazırlayacağım. Daha önceden ince ince kıymış olduğum maydanozun üzerine yoğurdumu ilave ettim. Tuz ve zeytinyağı ilavesi yaptım. Bu sosu hazırlamak için iyice karıştırmaya başlayacağım. Sosum hazır, bir sıkma torbasına yerleştireceğim. Daha önceden haşlamış olduğum tavukları güzelce tiftikleyeceğim. Şimdi fırından çıkan bandumalarımın üzerine daha önceden haşlamış olduğum tavuğun suyundan güzelce gezdireceğim. Haşlamış olduğum ve tiftiklemiş olduğum tavuğu bandumaların üzerine gezdireceğim. Şimdi sunum zamanı. Bandumamı tabağın ortasına yerleştirdim. Üzerine yoğurtlu sosumu sıkacağım. Son olarak cevizlerimi de ilave edeceğim ve servise hazır. Afiyet olsun.
Benim yemeğim.